Yüzü şu an biraz patladı. Sadece onunla dört K çek. Ay güzel dediğime bakmayın zaten.
Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Şu an arka planda oynayan videoyu görüyorsunuz. Bu video Mi on Ultra'nın yüz yirmi wattlık adaptörü ile sıfırdan yüze dolma süresini gösteriyor. Bir önceki iki videomda zaten hem telefon kapalı hem de açık bunun e, testini yaptık. Sıfırdan yüze gerçekten inanılmaz bir şekilde doluyor. Telefon açıkken ki yaptığımız testte de şurada bir yanılgı olmasın. Hani ekran sürekli açık vaziyette bu testi yapmadık. Her beş dakikada bir ekranı açarak baktık. Yani ekran kapalıydı. Çok fazla ona takılmayın. Ama telefon kapalı iken kesinlikle daha hızlı şarj oluyor. Bu bir gerçek. Şimdi telefonumuzda öncelikle bir dört K video kaydı testi yapacağız. bir saat boyunca dört K'da video kaydı yaptık. Saat sekiz yirmi yedi. Pilimiz yüzde seksen sekiz vaziyette. Hemen kamera ayarlarını gösteriyorum. dört K otuz F P S video kaydı altmış F P S gerçekten çok fazla pil tüketiyor. bir saat video kaydını yaptık ve şu an hemen saate bakalım. dokuz yirmi sekiz ve pilimiz yüzde altmış dört, yani yüzde yirmi dörtlük bir pil tüketimi oldu. Geldik YouTube'dan bir saat video izlemeye. Şu an ekran tazeleme hızı yüz yirmi hertz. Saat dokuz otuz üç, pil yüzde altmış ikide, ekran ışığımız full açık, sim kart takılı değil, Wi-Fi'den internete bağlıyız. YouTube'u açtığımız zaman işte bu şekilde tam ekran izledik ve bir saat sonunda saat on otuz beş oldu. Yani bir saat geçti. Pil yüzde elli dörde düştü. Yani yüzde sekizlik bir pil tüketimi yaşamışız yüz yirmi hertz ile. Aynı şartlarda altmış hertz ile bu testi yapacağız. Saat on bir elli üç, pil yüzde doksan yedide ve Wi-Fi'den internete bağlıyız. Aynı şekilde full ekran olarak YouTube'da videoları izledik. Bir saat sonra saat on iki elli üç ve pilimiz yüzde doksanda. Bu durumda yüzde yedilik bir pil tüketimi olmuş oldu. Ve dostlar, sıradaki testimiz ekran süresi. Bu testi nasıl yapıyoruz? Ekran ışığımız full açık, sim kartımız takılı değil, Wi-Fi'den internete bağlıyız. YouTube'u açıyoruz. Pilimiz yüzde yüzden yüzde sıfıra yani kapanana kadar izliyoruz. Tabi izlemiyoruz, kenara bırakıyoruz. O öyle kapanana kadar dönüyor. Ve şu an Mi on Ultra on üç saat dokuz dakika kırk yedi saniye boyunca ekranı açık kalarak video izlemiş. Ve tekrar hatırlatıyorum, ekran ışığımız komple açıktı. Yani siz ekran ışığını kısarsanız bu süre çok daha fazla olabilir. Geldik benchmark skorlarına. Şu an Antutu skorunu görüyorsunuz.
Ve benim gibi büyük ihtimalle şok olduğunuz altı yüz kırk dokuz bin puan nedir? Böyle bir puan yok. Bu testin üzerine bir daha test yaptım ve işte altı yüz yirmi dört bin puana düştü. Yani az önceki puanı bir daha alamadım. Keza aynı şekilde P C Mark'taki puan on iki bin beş yüz elli dokuz. Gerçekten bugüne kadar böyle bir puan görmedim. <laughs> Çok yüksek. Antutu'da yaptım o ilk testteki gibi acayip yüksek. Bir sonra bir test daha yaptım ve on bin puana düştü. Sonraki yaptığım testlerde de bu şekilde devam etti. Ve pil süresi yedi saat yirmi iki dakika pil süresi aldık. Bunu yaparken ekran tazeleme hızını sorabilirsiniz. yüz yirmi hertz'deydi. Daha sonra altmış hertz'de de denedik ve gördük ki öyle atla deve bir fark çıkmadı. Gerçekten beş dakikalık bir fark çıktı. Yani fark bile denemez buna. Yani altmış hertz ile yüz yirmi hertz arasında çok büyük bir fark çıkmadı. Büyük olasılıkla oyunlarda bu farklar daha fazla çıkacaktır diye düşünüyorum. Ve bu testleri yaparken ekran ışıklarımız full açık vaziyette yaptık. Yani bu süreleri bu şekilde aldık. Ben ekran ışıklarını kısarsam tabii ki bu sürelerden daha fazla süre alınabilirdi. Lakin kanalda bugüne kadar yapılmış bütün testler aynı şartlarda yapıldığı için geçmişteki diğer cihazlarla mesela Mi on Pro ile kıyaslarken aynı şartlarda yapıldığını unutmayın. Kıyaslamayı da bu şekilde yapın. Ve geldik işlemciyi zorlama testine. Bu testi bir önceki testlerde yaptığım aynı şartlarda yaptım. Ve buradaki ortalama aldığı puan iki yüz otuz bin puan oldu. Zaten iki yüz yirmi altı binde Mi on Pro almıştı. Peki bu testi alırken ki, e, ısımız ne oldu? Hemen ona bakalım. altmış bir nokta bir derece olmuş. Evet, altmış bir derece diyelim biz buna. Mi on Pro'da altmış üç altmış dört derecelerde gezmişti. Yani bu amiral gemisi cihazlarda ortalama sıcaklık altmış ile altmış yedi arasında olmuş oluyor. Ve geldik P U B G'ye. Evet, P U B G'de öncelikle grafik ayarlarına bakalım. Bakın Ultra H D açıldı. Zaten oyunu kurduğumuzda aslında gelmiyordu. Fakat Ultra H D'yi, e, yüklüyorsunuz oyun açıldıktan sonra ve açılıyor. Bakın burada grafikleri görmüş oluyorsunuz. Öncelikle tabii bu yeni bir şey olduğu için bir on dakikalık Ultra H D denemesi yapacağız. E, yapmadan önce bakın burada neler açık onlara da bakalım. H D R açık, H D açık, dengeli akıcı zaten açık olacak. Ama ben ilk on dakikalık videoyu, bakın bu arada akıcı modda doksan F P S de geldi. Yani yeni güncellemelerle birlikte P U B G'de doksan F P S herhalde alacağız. Bakacağız bakalım alabiliyor muyuz? Öncelikle dediğim gibi Ultra H D'de bir on dakika oynayacağız. Bütün ayarlarımız, yani buradaki şeylerimiz kapalı. Şurada gölgeler var, onu da kapatalım. Evet, her şeyimiz kapalı. Bu şekilde on dakikalık bir oyun oynayacağız. Bakalım on dakika pilimiz yüzde kaçtan yüzde kaça düşmüş olacak. Bu arada hemen jiroskopumu göstereyim. Daima açık, yani jiroskopumuz var ve ses de bakın aşırı yüksek, onu da indirdim. Aşırı yüksek destekliyor ve bu şekilde oyuna başlayacağız. Şimdi oyuna başlamadan önce ben size hemen şurada Durumu göstereyim. Saat on bir kırk iki, pilimiz yüzde kırk üçte, işlemcimiz kırk dört nokta sekiz derecede, kırk beşte diyebiliriz aslında. Oyuna başlıyoruz. Bu arada hemen şunu da göstereyim. Bakın oyuna başladık ama, e, tazeleme hızını göstereyim. yüz yirmi hertz'de oyunu oynuyoruz. Yani altmış hertz'de değiliz. Oyun grafiğini görüyorsunuz. Oyun grafikleri gerçekten çok güzel. Yani, e, Ultra H D modundaki renkler, canlılık acayip güzel. Biraz sonra standart oynadığımız moda da döneceğiz. Aşırı aşırı yüksek olayına. E, gerçekten arada dağlar var görüntü olarak. Ama tabii hem işlemciyi daha fazla zorluyor, ısınıyor ve, e, pil tüketimi çok daha fazla oluyor. Ama gerçekten oyun daha zevkli hale geliyor. on dakikalık süre on bir elli üç olmuş. Pil yüzde kırka düşmüş. İşlemci de kırk sekiz nokta yedi derece. Yani öyle çok da yükselmemiş aslında on dakika boyunca. Gayet iyi bir değer. Evet, şimdi ikinci on dakikalık testimize geliyoruz. Bu sefer akıcı doksan F P S'te test yapacağız. Bakalım bu sefer yüzde kaç bir pil düşmesi yaşayacağız. Hemen durumu göstereyim. on bir elli dört saat yüzde otuz dokuz pilimiz ve kırk yedi nokta dokuz derece işlemcimizin sıcaklığı. İlk on dakikalık teste bakmadık ama şu an doksan F P S'lik teste bakalım. Şu an altmış F P S. Evet, altmış F P S, e, görüntü gözüküyor. Belki de doksan F P S, e, game modu, yani Xiaomi'nin game modu doksan F P S'i göstermiyor olabilir. Bakın görüntüdeki farkı da hemen herhalde hissetmişsinizdir. Gerçekten, e, Ultra H D ile alakası yok şu an. Ve geldik on dakika sonunda. Saat on iki sıfır beş, pilimiz yüzde otuz altı. Bu da yüzde üçlük bir pil tüketimi yaşadı ve işlemcimiz elli iki nokta altı dereceye çıkmış. Ve geldik standart oyun ayarlarımıza. Evet, grafik ayarlarından hemen durumu göstereyim. Ee, akıcı ve aşırı ayarlıyoruz. Diğer bütün özelliklerimiz kapalı. Yani oyuncu dostlarımızın bana söylediği ayarlar buydu. Bir önceki testlerimizde böyle yaptık. Tazeleme hızımız farklı. yüz yirmi hertz. Bu telefonda yüz yirmi hertz olarak oynamış olacağız. Ve oyuna başlamadan önce hemen durumu göstereyim. Saat iki kırk dokuz, iki elli, pilimiz yüzde kırk birde ve işlemcimiz kırk beş nokta beş derecede. Oyuna başlıyoruz ve otuz dakika sonra durum nedir görelim. Evet, grafik ayarlarını görüyorsunuz. Yani Ultra H D ile hiç alakası olmayan bir ayar. Şu an F P S değerine bakalım. Ee, altmış altmış bir F P S gözüküyor. Yani demek ki, e, Xiaomi'nin bu game modu altmış F P S'ten yukarısını pek göstermiyor. Halbuki az önceki doksan F P S'lik modda doksan F P S diye gözükmesi gerekirdi.
Ve geldik otuz dakika sonuna. üç otuz iki olmuş. Yani aslında kırk iki dakika olmuş ve pilimiz yüzde yirmi sekize düşmüş. Yani yüzde on üçlük bir pil tüketimi yaşamışız. Çok güzel. Ve işlemcimiz otuz yani kırk iki dakikada elli altı nokta dört dereceye yükselmiş. Her şey gayet güzel gözüküyor. Evet dostlar, elimden geldiğince Mi on Ultra'nın pil tüketimlerini anlatmaya çalıştım. Bir önceki videolara bakarak onlarla da kıyaslama yapabilirsiniz. Yani mesela Mi on Pro ile kıyaslama yapabilirsiniz. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Sizleri Allah'a emanet ediyorum ve hoşça kalın.
Sadece onunla dört K çekmişim.
O da ne? Süvari mi? Aa, bu hiçbir şey.
Yani bakmayın zaten.
Korkmaya gerek yok. Parmağımla bir hendek yapacağım.